Merhaba. Hani çocuklarımızı mutlu etmeden önce kendimizi mutlu etmeliyiz dedim ya. Şimdi ben kendimden bir örnek vereyim size. İki kitap aldım. Bu kitaplar benim uzun zamandır almak istediğim kitaplardı. Bu kitaplarla birlikte hem kendim için bir şey yapmış hissettim. Hem de okumaya ne zamandır vakit ayırmıyordum. Onları okumaya karar verdim ve şu anda oğlum yanımda yok. Bu kitaplara zaman ayırmak benim için bana iyi hissettirecek ki o geldiğinde biraz daha ona özlemle vakit ayıracağım. İki tane kitap aldım. Bu kitapları okuyacağım. Hem mesleğim için uygun hem de e, benim kendime vakit ayırdığımın bir sembolü aslında zihnimde. Siz de bu tarz şeyler yaratın kendinize. Yani çok büyük şeyler yapmanıza gerek yok. Evde bir e, kendiniz için uygun ortam oluşturun. Bunları beş dakika on dakika zamanlarla ayarlayın. Çok büyük şeyler beklemiyoruz. Herkesin çok büyük zamanları yok. Çok kıymetli zamanımız. Ama eğer biz kendimize vakit ayırmazsak çocuğumuza da vakit ayıramayacağız. Çocuğumuza vakit ayırırken de oflayacağız, poflayacağız. Ona çok yanında olmak istemediğimiz aslında mesajını vereceğiz. Böyle bir mesaj vermektense aslında biraz o molalara, eslere bizim ihtiyacımız var. Ben kendimden bir örnek vermiş oldum sizlere. Siz de bu örnekleri kendinizce çoğaltabilirsiniz. Hatta benimle paylaşabilirsiniz.